Anne, bana mı seslendin?
Evet, sana da Bihaan'a da. İşte, Bihaan da geldi.
Ne oldu anne? Neden çağırdın?
İkinize bir hediye vermek istiyorum düğün için. Hediye dedim. Ceza falan demedim ki. Öyle birbirinize bakmanıza gerek yok. Hadi ama, hadi gözlerinizi kapatın. Hadi kapatın bakayım göreyim.
Ama anne...
Sus bakalım. Hediyeyi görmek istiyorsan önce gözlerinizi kapatacaksınız. Thapki kızım sen de kapat.
Tabii.
Elinizi uzatın bakalım.
Anne ne yapmaya çalışıyorsun?
Sus! Elini uzat dedim. Ayrıca sakın gözlerinizi açmaya kalkmayın, ha?
Anne bu ne?
Gözlerinizi kapatın.
İşte şimdi oldu.
Şimdi gözlerinizi açın.
Anne bu ne?
Sürpriz! Sürpriz! Sürpriz!
Nasıl buldunuz sürprizi?
Anne, anne aç şunu. Benim önemli bir iş için dışarı çıkmam lazım. Aç hadi.
Hadi ama Bihaan. Sen zaten Thapki'ye yaklaşmak için bir sürü oyun oynuyordun. Biz şimdi sana bir fırsat sunuyoruz. Sense onu kullanmıyorsun. Böyle olmaz ki.
Anne açar mısın şunu?
Eğer ikiniz de isterseniz açabiliriz tabii. İki anahtarı var. Hı? Biri bende, biri de burada. Diğerini evde bir yere sakladık. Asla bulamazsınız.
Hiçbirimiz de size yardım etmeyeceğiz.
Muhteşem. Bihaan baksana. Şimdi bu muhteşem eşini yanına al ve anahtarı bulun. Oyunu oynamaya başlayın bakalım.
Sonunda da anahtarı mutlaka bulun.
Aha, bu saçmalık da nereden çıktı şimdi böyle? Saat 8 olmak üzere. Eğer Bihaan evdekilere her şeyi anlatırsa Dhruv amacına ulaşmış olacak.
Bihaan, ben anahtarı bulmanıza yardım edeceğim.
Ben de.
Balu biraz önce ne dedi? Hiçbirimiz yardım etmeyeceğiz, anladınız mı?
Babaanne, bu hiç adil değil. Bütün aileyi bir tarafa, bu zavallıları bir tarafa koyamayız. Ha? Böyle olmaz değil mi? Ben mutlaka Bihaan'a yardım ederim.
Evet babaanne, böyle olmaz. En azından biz onlara yardım etseydik ha?
Tamam, siz isterseniz onlara yardım edebilirsiniz.
Şu taraftan.
Şimdi bu kelepçeyle bağlanmış olduğunuza göre aranızda konuşabilirsiniz de.
Hey! Thapki! Harika. Madem benden bu kadar çabuk uzaklaşmak istiyorsun, neden saat 8'e kadar süre istedin ki?
Biri şu ahmak Bihan'a söylesin. Saat 8 olmak üzere. Thapki de bir sebepten gergin.
Ben de bir an önce o anahtarı bulmak istiyorum.
Bihaan, anahtar. Anahtarı bulduk işte.
Bak Bihaan, bu sefer Thapki de sana yardım etti, değil mi?
Bana bak oğlum. Thapki bütün sorunlarını aşmanda sana böyle yardım edecek, anladın mı? Hadi çocuklar benimle gelin, saat 8 olmak üzere. Kitabımı okuma vakti geldi. Hadi.
Hadi.
Bakın, şimdi iki tarafta beraber. Yani bu sefer gelip anlatacak olanların puanları bütün oyunu etkileyecek. Yani ona göre gelin, tamam mı?
Hadi Dhruv git.
Dhruv hadi.
Bihaan.
Hadi Dhruv gitsene. Thapki'nin takımının kazanması gerek. Onurumuzu koru.
Evet Dhruv, Thapki'nin takımı senin sayende kazanabilir.
Thapki, anlatacağım şeyi anlar ve ne olduğunu söylemek istemezsen söyleme lütfen.
T.
Takla, takla.
Tek mi? Ne demeye çalışıyor?
Terlik.
10, 9, 8, 7,
Çabuk olun. Tahmin edin yoksa kaybedeceğiz.
5,
Teselli.
4, 3,
Bekle hadi onlara söylesene.
Hadi bir şeyler söyleyin ama.
Tac Mahal.
Tac Mahal. Evet.
Evet. Sonunda kazandık.
Kazandık.
Biz kazandık.
İşte yine bunu da Thapki bildi. Sonuçta bu da eskiden Duru ile Thapki'nin aşkının simgesiydi ha?
Thapki, artık geçmişi hatırlamanın ne faydası var? Yani bu artık önemli değil. Thapki Tac Mahal olduğunu tahmin etti çünkü Tac Mahal'i seviyor. Yani onunla ilgili bir sürü çocukluk anısı var. Ve eğer Thapki bir anıyı hatırlayacaksa bu onun gerçek aşkı yani Bihaan'la ilgili bir şey olur. Öyle değil mi? Bizim dostluğumuzla ilgili değil.
Dhruv, ben gerçekten çok özür dilerim.
Sorun değil.
Thapki, özür dilerim.
Aman neyse ne. Sonuçta biz yendik Thapki. Yani eğer Bihaan'la Thapki bu kadar iyi anlaşıyor olmasaydı bu oyunu hayatta kazanamazdık.
Sonuçta Thapki'nin takımı kazandı.
Evet.
<laughs> Ben size söylemiştim.
Ben size söylememiş miydim biz kazanacağız diye.
Evet, hadi gidelim.
Bihaan, ne düşünüyorsun? Niye buradasın? Herkes aşağıda.
Dhruv, ben düşünüyorum da Thapki'yi gerçekten çok seviyorum. Öyleyse işaretlerini neden anlamadım? Neden sen anladın?
Bihaan, Thapki ile ben birbirimizi uzun zamandır tanıyoruz. Birlikte çok zaman geçirdik. Evlenemedik ama hala çok yakın arkadaşız Bihaan. Ayrıca sen ona aşık olalı çok zaman olmadı. Thapki'yi anlaman için zamana ihtiyacım var. Bunları çok düşünme. Kendine zaman ver. Ve Thapki'ye de. Hı hı.
Beyefendi, lütfen bunları alıp kilere götürün.
Thapki. Bir saniye. Lütfen.
Bu ne şimdi?
Ne konuşuyor bunlar böyle? Hiç duyamıyorum.
Thapki önce bir bak. Sonra tepki ver.
Dostluk kartı mı? Sana söyledim ya, ben senden sadece nefret ediyorum ve sen kalkıp ne arkadaşlığı?
Bu senin için değil Thapki. Bu senin Bihaan'ın için. Biliyorum ki sen bana ancak sen ve Bihaan için gerçekten samimi bir şeyler yaparsam inanabilirsin. Yani bu da benim için yeni bir başlangıç. Senin sevgin, dostluğun, benim tek istediğim bu. Sen bunu Bihaan'a ver. O ne yapacağını bilir. Hı?
Hayır. Benim için sana güvenmek gerçekten çok zor. Bunun yeni bir oyun olmadığını kim bilir? Bunu Bihaan'a asla vermeyeceğim.
Tamam arkadaşlar işte ondan Dhruv bu kartı ona verdi. Peki Thapki bu kartı neden sakladı?
Dur, yeter, yeter.
Sen yurt dışından geldin. İyi yemek yemen gerekiyor.
Seni ahmak. Yurt dışından geldi o. Ormandan değil. Orada da yemek yiyordu.
Yenge, yemek yiyordum ama böyle yemek yemiyordum. Vay canına, bu yemeklerin kokusu hiçbir yerde yok.
Evet, Thapki çok iyi pilav yapar.
Ben sos istiyordum ama sos yemek masasında sanırım.
Evet yenge, ben getiririm.
Hayır Thapki kızım, sen bırak. Bihaan zaten sana kızgın, öfkesi daha da artar. Boş ver. Şada kızım, git sen getir.
Peki babaanne. Bu parfümü kim sıktı?
Ben sıktım. Beğendiniz mi?
Beğenmek mi? Bayıldım. Aslında bu markanın bütün ürünlerini kullanırım. Parfümlerini de çok severim. O kadar çok severim ki... Yani severdim. Ama artık sevmiyorum. Bu köylü ailede parfüm sıkan bir çocuk mu? Vay canına. Yani bu çocuk burada harcanıyor.
Su verir misin lütfen?
Ah. Bana o kadar resmi davranmana gerek yok. Ben senin annenim. Bana anne de. Bir kez olsun bana anne de oğlum.
Ben bugüne kadar birine anne demedim. Yıllarca bir yalanla yaşadım. Gerçeği kabullenmem biraz zaman alacak.
Kusura bakma.
Sorun değil oğlum. Ne kadar zaman alırsa alsın. Artık hiç birbirimizden ayrılmayacağız ki. <laughs> Merak etme. Öyle değil mi Joe?
Evet yenge. Geç olsun güç olmasın.
<laughs> Evet, evet. Bizim köyde büyük büyük bir mabet var. Oradan bu külü getirdim. Yarın sabah kahvaltıda ona bu tozu yedireceğim. Bir tutam ye oğlum. Çok iyi gelecek.
Bihaan dur! Bihaan bunu yememelisin.
Neden, ne oldu?
Hayır, bunu yemene izin veremem. Bırak şunu. Bırakır mısın? Hadi.
Thapki. Thapki elimi bırak.
Bihaan bırak.
Thapki elimi bırak dedim sana.
Bihaan bu kül değil. İçinde başka bir şey var. İçinde başka bir şey var. Ben biliyorum.
Sana elimi bırak dedim.
Bihaan bırak.
Thapki.
Thapki, ne yaptın sen?
Bütün külü yedin. Sen küçükken çok mu çamur yedin de onu ağzına attın?
Bihaan bu kül değildi. Bihaan başka bir şeydi. İçine bir şey karıştırmışlar.
Hey! Lafını bil de konuş. Ne koymuşum içine? Ne karıştırmışım? Zehir mi? Sen beni ne sanıyorsun? Ben tanıdığım bazı insanlar gibi katil değilim. Hem kimi öldürecekmişim? Öz oğlumu mu öldüreceğim ben?
Bihaan sen onu dinleme. Ben doğruyu söylüyorum. Bu işte bir iş var.
Bir dakika, bir dakika. Sana bir şey oldu mu? Başın dönüyor mu? Düzgün nefes alabiliyor musun? Nabzın da yerinde. İyisin değil mi? İyisin bak. İyi misin? İyisin tabii. Çünkü onlar da iyi. Külde bir şey yok. Senin niyetin kötü. Sen ailemi korkunç bir şeyle suçladın. Bir daha asla böyle bir hata yapma. Özür dile.
Sizden özür dilerim.
Siz yiyin.
Peder Bey geldi.
İyi günler.
Aa, Peder Bey. İyi günler, iyi günler. Sizi ben çağırmıştım. Ne diyeyim? Oğlum geldi. Yurt dışındaydı. Dönüşünün şerefine bir dua töreni yapacağız. Bu yüzden sizi çağırdım.
Peki o zaman siz hazırlıkları yapın.
Yenge, dua töreni tatlılarını hep biz yaparız değil mi? Onlar nasıl yapacak?
Evet yenge, bugün de muhteşem tören tatlılarını biz yapalım.
Olmaz.
Dua törenini ailem yapıyor. Tatlıları da biz yapacağız.
Aa, Bihaan baksana, böyle olmaz. Tören tatlılarını ayrı mı yapacağız?
Bu hiç doğru değil Bihaan.
Yılların kurallarını böyle değiştiremezsin.
Akrabalık bağlarımız değişiyorsa kurallar da değişir.
Ama inancımız değişmedi oğlum.
Tamam o zaman. Tatlıları yapın. Ama biz de yapacağız. Tören tatlılarını önce kim bitirirse akşamki törende o ailenin tören tatlısı kullanılacak.